OMPHOBBY M2 Evo MK2 helikopteri teslim aldık. Kırmızı renk. OFS-3 diye geçiyor. Kutusunu şöyle açılımını yapacağız. Şu şekilde. İlk önce helikopterimizi bir çıkartalım. Kutu. Bu şekilde. Bunu şuraya koyalım. Bir tane kullanım kılavuzu. <clears throat> Bluetooth bağlantı aparatı, birkaç tane cırt kelepçe, bir tane sanırım ayar. Pil mi çıkmadı bunda ya? Ha, galiba pil çıkmadı. Ya da pil burada mı? Helikopter bu şekilde. Ha, pili burada. Ha, alıcısı falan takılı. ELRS Radiomaster alıcısı takılmış, nemlenmiş, hazır. Direct Drive helikopter. Pili çıktı. Pili içerisinde var. Bunu da böyle koyalım. İçerisinde başka bir şey yok. Kumandası Radiomaster ZORRO ELRS modlu. Bunun da kutusunu açalım. Kullanım kılavuzu. Başka bir şey yok. İçerisinde <clears throat> bir tane Type-C kablo, bir tane cırt ve ekran koruyucu sanırım. Ekran koruyucu çıktı. Kumandayı elimize alalım. <clears throat> Piller içinde takılı. Düğmesine basalım açılırsa.
Welcome to EdgeTX.
Şu anda açılış oldu. Sanırım M2, M EVA 2'ye bir bağlantı var. Pilini takıp bir ne olacak bir bakayım, merak ettim. Palleri açalım. Pili bir takıyorum şu anda. Şunu alalım şöyle. Oo, ayarlı geldi. Şu anda evet. Şu anda ayarlı. Şöyle bir tutalım. Evet. Gayet güzel çalıştı. Bu şekilde şu anda. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.